Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey yapıyoruz. Bir tane doğum günüme hazırlanacağım. Hemen kombinimi yapıyoruz.
Alparslan seni gördüm bak kalk orada.
Hazırsanız kombinime başlıyoruz.
O zaman iğne yaparım. Geldim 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 Alparslan.
İlk olarak şu saçı seçiyorum.
Alparslan geldim geldim.
Şu saçı çok sevdiğim için bunu alacağım.
Balkonda ya Nurettin.
Gözlük olarak da
Ha burada balkonda. Merhaba bile demiyor diyor bana diyor. Gelirsen görün. Ha geldi. Ha geldi.
gözlük olarak da şey seçerim.
Ne yapıyorsun?
Vallahi diyorum. Çağırmak götürmüyorum telefonu.
Bayağı zor bulmak.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Kahvaltı hazırlıyorum.
He?
Ya da
Gurbette kaldı tek başımıza zayıflayacağız oraya oğlum.
şu şeyleri çıkartalım. Şunu ve şunu çıkartalım.
Tanımam ya. Ey maşallah büyümüş ha. Benim kadar olmuşsun lan Alparslan. Öbürünü görmedim ben.
Gözlük.
Bebek mi işte?
He, çok bak. Yok ben görmedim.
İşte bunu takacağım gözlük olarak da.
Tam amcasın yani.
Yok lan size de gelmedi 3 saat yaptı.
Altlık olarak, yani üst olarak da şunu takacağım.
Gelmedi mi?
Giyeceğim pardon.
Oo.
Tosti, ananın kuzusu ne demiş o?
Bunu ve şunu da istiyorum.
Anneanne adam herif kebap istiyor biliyor musun? Ayran diyor.
İşte doğum günüme hazırım. Görüyorsunuz, doğum gününe hazırım. Like. Görüyorsunuz. Hazırım artık doğum gününe. Hazırsanız arkadaşımın doğum gününe gidiyoruz. Evet, onun arkadaşımın doğum günü bayağı uzakta. O yüzden birazcık koştura koştura gitmek zorundayım. <laughs> Bu arada ben giderken siz de kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Aa, şuradaymış. <laughs> Unutmuşum. Daha doğum günü başlamış sanırım. Daha kimse de yok. Allah'ım, ben yanlış mı geldim? Demek ki arkadaşlar bu bir kapak yapmış ya bana. Kapak. Bildiğimiz bana kapak yapmış. Bakar mısınız? Parti yapmış buraya. Şuraya partiye basalım yine. Kankamı arayacağım. Bekleyin. Alo. Efendim kanka. Ya ben Roblox'tayım. Sen niye hala gelmiyorsun? Şey ben neyse sen boş ver. Hadi bay bay.
Üf ya, bu kızı hiç sevmiyorum ya. Neymiş? Yarın benim doğum günüm var gel diyor. Roblox'a dedim. Ama aradım. Yo benim şeyim yok ki diyor ya. Çok sinir oluyorum böyle dediklerinde. Evet, galiba doğum günü de yalanmış arkadaşlar. Ben de kendime doğum günü vereyim o zaman. Hemen şöyle ev aramaya gideyim ben de. Şöyle gideyim. Selam. Evet, şurada parti verebilirim. Evet, şöyle bir ev seçiyorum. Evet, şimdi parti yapacağız. Arkadaşlar şöyle kapımı da kapatayım ki. Bu kim be? Öl bakalım. Yani sen niye beni şey yapıyorsun? Yürü git be. Öf. Çok gıcık oluyorum öyle yaptıklarında. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Doğum günü de yalanmış be.